Diogenes, Antik Yunan'da yaşamış bir Sinoplu filozoftu. O kinik felsefenin öncülerindendi ve hayatını tamamen doğal, basit ve sistem karşıtı bir şekilde yaşamaya adadı. İnsanların para, şöhret ve güç için verdikleri mücadeleyi saçma buluyordu. Onun gözünde toplumun kuralları insanı esir eden anlamsız zincirlerdi. Peki, kinik felsefe nedir? Kinizm, maddi zenginliği ve toplumsal normları reddeden, doğaya uygun basit bir yaşamı savunan bir düşünce akımıdır. Diogenes, bu akımın en radikal temsilcisi oldu. Ona göre gerçek mutluluk, doğaya en yakın şekilde yaşamak ve toplumsal kuralların dışına çıkabilmekti. Yani insanlar hırs, şöhret ve mal mülk peşinde koşarken aslında kendi hapishanelerini inşa ediyorlardı. Diogenes'in hayatına dair en ilginç detaylardan biri de, onun felsefesi uğruna her türlü konforu terk etmesidir. Mal mülkün insanı esir aldığını düşündüğü için bir fıçıda yaşamaya başladı. O dönem Atina sokaklarında kendisini görenler, onun deli olduğunu düşündü. Ama o, insanların modern toplumun kurallarına uymaktan dolayı asıl deli olduğunu söylüyordu. Diogenes'in hayatını anlamak için yaşadığı döneme bakmamız gerekiyor. O M Ö dördüncü yüzyılda, yani Platon ve Aristoteles gibi büyük filozofların yaşadığı bir dönemde ortaya çıktı. Ancak onlardan çok farklı bir yol seçti. Platon, soyut kavramlar ve ideal devlet düzeni üzerine düşünürken, Diogenes bizzat hayatın içindeydi. O, felsefeyi akademik tartışmaların ötesine taşıyarak günlük yaşamın bir parçası haline getirdi. Ek paragraflar, Diogenes'in öğretileri sadece sözlerden ibaret değildi, yaşam tarzıyla da bunu kanıtlıyordu. Örneğin, bir gün bir çocuğun avuçlarıyla su içtiğini görünce, "Bu çocuk bana fazladan eşyanın gereksiz olduğunu öğretti," diyerek kendi kasesini de atmıştı. Bu davranış, onun doğal yaşam idealini ne kadar ciddiye aldığını gösteriyordu. Toplumun değer yargılarına karşı çıkmak, Diogenes için bir yaşam felsefesiydi. Bir gün zengin bir adamın lüks evini görüp, "Burada tükürecek bir yer bulamıyorum," demişti. Adam şaşkınlıkla, "Burası benim evim," diye tepki verince, Diogenes hiç tereddüt etmeden adamın yüzüne tükürmüştü. Ona göre, toplumun saygı adı altında dayattığı sahtelikler, aslında özgürlüğün önündeki en büyük engeldi. Diogenes'in öğretileri, günümüzdeki anti-kapitalist ve minimalist hareketlerin ilham kaynağı olarak görülebilir. O, insanların tüketim çılgınlığına kapılıp kendilerini unuttuğunu düşünüyordu. Bugün birçok insan, onun felsefesini benimseyerek daha sade ve anlamlı bir yaşamın peşinden gidiyor. Son olarak, Diogenes'in en büyük mirası, kendin olma cesaretidir. O hiçbir otoriteye boyun eğmediği gibi, insanların ne düşündüğünü de umursamadı.
Bu yüzden, onun öğretileri sadece bir felsefe değil, aynı zamanda bir başkaldırı manifestosudur. Peki siz, Diogenes'in bu asi ruhundan ilham alarak hayatınızda neleri değiştirebilirsiniz? Diogenes'in hayatı başlı başına bir manifestoydu. Rivayete göre, gündüz vakti elinde bir fenerle, gerçek bir insan arıyorum, diyerek sokaklarda dolaştı. Bu sembolik eylem, toplumun yapaylığını ve insanların özünden uzaklaşmasını eleştiren güçlü bir protestoydu. Onun bu davranışı, günümüzde performans sanatı olarak adlandırdığımız eylemlerin antik çağdaki öncüsü sayılabilir. Bir başka çarpıcı olayda, Diogenes bir grup insanın tapınakta tanrılara dua ettiğini görünce, neden kaderiniz için tanrılara yalvarıyorsunuz? Kendi hayatınızın sorumluluğunu alın, diye bağırmıştı. Bu tavrıyla o, dini kurumların insanları pasifleştirdiğini ve kişisel sorumluluktan kaçış olduğunu vurguluyordu. Günümüzde bile bu eleştiri, körü körüne inanç sistemlerine bağlanmayı sorgulayanlar için geçerliliğini koruyor. Diogenes'in yaşam tarzı sadece dış dünyaya değil, kendi bedenine karşı da radikal bir tutum sergiliyordu. Yaz kış demeden çıplak ayakla dolaşır, en sert fiziksel koşullarda bile rahatını bozmazdı. Bir keresinde, acıdan korkuyorsanız, onunla yüzleşin. Kaçtıkça büyür demişti. Bu felsefe, modern psikolojideki maruz bırakma terapisi ile şaşırtıcı benzerlikler taşır. Felsefi eylemlerinin en ilginci belki de pazar yerinde mastürbasyon yapmasıydı. Keşke karnımı da bu kadar kolay doyurabilsem, diyerek, insanların en doğal ihtiyaçlarından utanmasının saçmalığını vurguladı. Bu provokatif eylem, günümüzde dahi sansasyon yaratacak türdendi ve toplumsal tabulara karşı en sert protestolardan biri olarak tarihe geçti. Büyük İskender'in karşısındaki tavrı ise, onun karakterini en iyi özetleyen anekdotlardandır. İskender ona "Dile benden ne dilersen" dediğinde, Diogenes'in verdiği "gölge etme, başka ihsan istemem" cevabı, güç ve otorite karşısındaki özgüvenini mükemmel şekilde yansıtıyor. Bu diyalog, günümüzde bile iktidar ilişkilerini sorgulayanlar için ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Platon'la yaşadığı meşhur tavuk diyaloğu ise, akademik felsefenin soyutluğuna yönelik keskin bir eleştiriydi. Platon'un insan, iki ayaklı tüysüz bir hayvandır tanımına, tüyleri yolunmuş tavukla verdiği yanıt, teorik felsefenin pratik hayattan kopukluğunu gözler önüne seriyordu. Diogenes bu tavrıyla, gerçek bilgeliğin kitaplarda değil, yaşamın içinde olduğunu savunuyordu. Diogenes'in yaşamındaki en önemli öğretilerden biri de kendini bilmek üzerineydi.
Bir gün, kendini çok bilgili sanan bir sofist, Diogenes'e, "Ben her şeyi biliyorum," diye övününce, Diogenes ona, "O halde neden hala bu kadar mutsuzsun?" diye sormuştu. Bu basit soru, gerçek bilgeliğin bilgi birikiminden değil, içsel farkındalıktan geldiğini vurguluyordu. Günümüzde bilgi çağında yaşarken, bu ders belki de hiç olmadığı kadar önemli hale geldi. Bir başka çarpıcı anekdotta, Diogenes dilenci bir çocuğa para verirken, zengin bir adamın bunu görüp "Sen ki hiçbir şeye sahip değilsin, nasıl oluyor da başkasına veriyorsun?" diye sormuştu. Diogenes'in cevabı ise şöyle oldu: "Ben ona sahip olduğum için değil, ihtiyacı olduğu için veriyorum." Bu söz, gerçek cömertliğin maddi zenginlikle değil, yüreğin zenginliğiyle ilgili olduğunu gösteriyordu. Bugünün tüketim çılgınlığı içinde, bu basit ama derin öğreti bize çok şey anlatıyor. Diogenes'in öğretileri, modern dünyada da büyük yankı uyandırıyor. Onun bir şeye sahip olmaktan çok, ona ihtiyaç duymamak özgürlüktür sözü, günümüz tüketim çılgınlığına adeta bir ayna tutuyor. Örneğin, her yıl çıkan yeni iPhone modellerini sorgusuzca almak yerine, gerçekten ihtiyacım var mı, diye sorabilmek, Diogenes'in ruhunu yaşatmak olurdu. Bu basit soru, bizi köleleştiren tüketim alışkanlıklarımızı altüst edebilir. Günümüzün en büyük paradokslarından biri, teknolojinin bizi bir yandan özgürleştirirken diğer yandan nasıl esir aldığıdır. Diogenes yaşasaydı, muhtemelen sosyal medyada saatlerce kaybolan insanlara şöyle derdi: gerçek bağlantı ekranlarda değil, göz göze bakışlarda saklıdır. Bugün birçok psikolog, dijital detoks önerirken aslında Diogenes'in doğallık öğretisini yeniden keşfediyor. Modern eğitim sistemine yönelik eleştirilerimizde bile Diogenes'in izlerini görebiliriz. Standart testler ve ezberci eğitim yerine, çocukların doğal merakını besleyen alternatif eğitim modelleri, Montessori, Waldorf gibi, Diogenes'in doğaya uygun öğrenme felsefesiyle örtüşüyor. Bir gün bir okulu ziyaret etseydi, muhtemelen, neden çocukları dört duvar arasına hapsediyorsunuz? Gerçek sınıf, hayatın ta kendisidir, diye haykırırdı. İş dünyasının başarı tanımı da Diogenes tarafından sert şekilde eleştirilirdi. C E O'ların milyon dolarlık ikramiyeler alırken, çalışanların asgari ücretle geçinmeye çalıştığı bir sistemde, o muhtemelen şöyle derdi: gerçek zenginlik, cebinizdeki para değil, yüreğinizdeki huzurdur. Günümüzde quiet quitting, sessiz istifa ve minimalizm akımlarının yükselişi, bu antik filozofun ne kadar haklı olduğunu gösteriyor.
Diogenes'in özgürlük anlayışı, günümüzün finansal özgürlük kavramına ilginç bir alternatif sunar. Bugün insanlar emeklilikte özgür olmayı hayal ederken, Diogenes bize her an özgür olmayı öğretir. Özgürlük ertelenemez, derdi adeta. Bu felsefeyi benimseyen modern Van Life tutkunları ve dijital göçebeler, Diogenes'in fıçısını karavanlara ve minibüslere dönüştürerek bu ruhu yaşatıyor. Kent yaşamının stresine karşı Diogenes'in reçetesi şaşırtıcı derecede güncel, doğaya dönüş. Günümüzde şehirlerde yükselen teras bahçeleri, parklarda yoga yapanlar, orman banyosu, Shinrin-yoku yapanlar aslında farkında olmadan Diogenes'in öğretilerini uyguluyor. Bir metropolün ortasında bile olsak, doğayla bağ kurmanın yollarını bulmak, bu antik filozofun mirasını sürdürmek demek. Diogenes'in mirası en çok da sanat ve aktivizmde yaşıyor. Sokak sanatçıları, performans sanatçıları ve protesto eylemcileri, tıpkı Diogenes gibi toplumsal normları sorguluyor. Banksy'nin eserleri, Pussy Riot'un performansları, Greta Thunberg'in okul grevleri, hepsi Diogenes'in iki bin beş yüz yıl önce başlattığı eylemle protesto geleneğinin modern yansımaları. Belki de Diogenes'in bize en önemli dersi, kendin olma cesaretidir. Sosyal medyada kusursuz görünme baskısı, marka olma çabaları, beğenilme arzusu, tüm bunlar bizi özümüzden uzaklaştırıyor. Diogenes bize şunu hatırlatıyor, başkalarının senin hakkında ne düşündüğünden korkmayı bıraktığın an, gerçekten özgür olursun. Bu cesareti bulabilsek, belki hepimiz kendi fıçımızda oturmanın huzurunu yaşayabiliriz. Bugün, sosyal medya baskısı, kapitalist düzenin dayattığı sahte mutluluk ve tüketim çılgınlığı arasında sıkışmış bir haldeyiz. Peki, Diogenes gibi bu düzeni sorgulayabilir miyiz? Gerçekten neye ihtiyacımız var ve ne kadar bağımsızız? Özgürlük, gerçekten mal mülk sahibi olmaktan mı gelir, yoksa onlara ihtiyaç duymamaktan mı? Minimalizm akımına baktığımızda, aslında birçok insanın Diogenes'in fikirlerine benzer bir yaşam tarzına yöneldiğini görebiliriz. Yani onun felsefesi, binlerce yıl sonra bile hala geçerli. Günümüzde, özgürlük kavramı genellikle finansal bağımsızlıkla eşleştirilir. Ancak Diogenes bize gösteriyor ki, gerçek özgürlük, sistemin dayattığı ihtiyaçları reddetmekte başlar. Mesela, bir ev almak için otuz yıl borç ödemek zorunda mıyız? Yoksa daha basit bir yaşamla bu yükten kurtulabilir miyiz? Sosyal medyada sürekli bir mükemmel yaşam illüzyonuyla bombardımana tutuluyoruz.
Diogenes olsaydı, muhtemelen bu sahte gösterişi yüzümüze vururdu. Çünkü ona göre mutluluk, dışarıdan onay beklemekte değil, içsel bir tatmin duygusunda yatar. Sonuç, Diogenes'in mirası. Diogenes, bize sadece bir felsefe değil, bir yaşam biçimi miras bıraktı. Onun asi duruşu, bugün bile toplumsal normları sorgulayanlar için bir ilham kaynağı. Belki hepimiz onun gibi bir fıçıda yaşamayı seçmeyiz. Ama en azından neden bu şekilde yaşıyorum sorusunu sormaya başlayabiliriz. Günümüzde Diogenes'in ruhunu taşıyan bazı insanlar hala var. Mesela minimalist yaşamı seçenler, tüketim çılgınlığına karşı duranlar veya sosyal medyanın sahte dünyasından uzaklaşanlar. Bu kişiler, modern dünyanın Diogenes'leri olarak görülebilir. Bir diğer örnek ise çevre aktivistleridir. Diogenes doğayla uyum içinde yaşamayı savunurken, bugün iklim krizine karşı mücadele edenler de benzer bir tavır sergiliyor. Onlar da sistemin yıkıcı etkilerine karşı çıkıyor ve daha sade bir yaşamın mümkün olduğunu gösteriyor. Peki ya sanat ve edebiyat? Banksy gibi sokak sanatçıları, tıpkı Diogenes gibi toplumun ikiyüzlülüklerini yüzümüze vuruyor. Onlar da sistemin eleştirmenleri ve gerçek özgürlüğün peşinde koşan asi ruhlar olarak karşımıza çıkıyor. Son olarak, sıradan insanların küçük isyanları da Diogenes'in mirasını yaşatıyor. Mesela, kariyer hırsını reddedip bir köyde sakin bir hayatı seçenler veya moda trendlerini takip etmeyi bırakıp kendi tarzını yaratanlar. Belki de gerçek özgürlük, tam da bu küçük başkaldırılarda gizlidir. Çağrı, siz de asi olun. Diogenes bize gösterdi ki, özgürlük cesaret ister. Peki siz hayatınızda neyi değiştirmek istersiniz? Hangi toplumsal baskılara hayır diyebilirsiniz? Unutmayın, gerçek mutluluk dışarıda değil, içinizde. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, paylaşın ve tartışmaya katılın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.